Arkadaşlar merhaba. Sizlere GTA 5 nasıl satın alınır onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay.com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan GTA 5 oyununa tıklıyoruz. Bu çıkan kutucukta isterseniz takip ete basarak siteden 2 tane altın kazanabilirsiniz. Ya da daha sonra diyerek geçiş yapabilirsiniz. Sayfada bulunan GTA 5 ürünlerinden almak istediğiniz ürünün karşısındaki sepete tıklıyorsunuz. Sepete attığınız ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebilirsiniz. Sepetime geldiğinizde ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde ödemenizi tamamlıyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeyi tıklıyorum. Ve tamama basarak ödememi tamamlıyorum. Daha sonra sistem bizi ürün alım geçmişime yönlendiriyor. Ve burada ürünün karşısında güvenlik geri sayımı bulunmaktadır. Bu geri sayım tamamlandığında kodlar yazısı çıkacak. Bu kodlar yazısına basarak aldığınız ürünün key'ine ulaşabilirsiniz ve aktif edebilirsiniz.